Survivor 2025'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Yine mükemmel bir oyun gerçekten. Bu sefer geri dönüşü kırmızı takım yapacaktı ama son oyunda Best of'ta kaybedilen bir dokunulmazlık. Belki kırmızı takım için kader oyunuydu. Kaybetmemesi gerekiyordu. Ama ortaya konan performans 9-4'lerden geri gelme. Özellikle son bölümde yine rakip 11'e gelmişken üst üste oyun kazanma, bunlar kırmızı takımın gücünü bize gösteren hamleler. Takımların güç dengesi olarak bir problem olduğunu düşünmüyoruz ama şu bir gerçek ki kaybettikçe de kazanmak zorlaşıyor Survivor'da. Evet, kırmızı takım kaybetti. Biraz sonra bir aday daha çıkacak, sonra bir aday daha çıkacak ve 4 aday da kırmızı takımdan bu akşam belirlenecek ve bir erkek vedası olacak. Yani erkeklerden biri veda etmek zorunda ki şu anda baktığımız zaman artık iz bırakan yarışmacılar var. Gerçekten bu veda bu sene Survivor için iz bırakan bir veda olacak. Mavi takımla kısa konuşacağım. Sonra oylamaya geçeceğim. Mavi takımın konusu tabii ki Almeda. Benim dünkü uyarım çok etkili olmuş ki saygı konusunda. Yine Almeda ve sorun. Bilemiyorum, şimdi konuşma yaptık. Söyledim. Zaten gülümsemesinden anlamıştım gerçi de dünkü konseyde. Dinlerken de anlıyorsunuz zaten kaç taraf hani o konuda ne anlıyor ne anlamıyor diye. Şimdi de bence üst düzey bir saygısızlık. Dilşah dinleyelim önce. Ondan sonra Almeda'ya söz vereceğiz. Dilşah, neler söyleyeceksin?
Acun Bey, sadece kendisine ben çok basit bir soru sordum. Sadece tarafını belli et dedim. Orada mısın, burada mısın diye. Çünkü bizim yanımızdayken yanına gittiği kişi hakkında olumsuz şeyler söylüyor. Daha sonra yanına gitti. Sonra ben tekrar sormak istedim kendisine. Çünkü orada mısın, burada mısın diye. Sonra bana sert bir şekilde mısın, mısın, mısın dedi. Ben bunları sindirecek bir insanım. Sesimi çıkarmadım. Buna takım arkadaşlarım da şahit, hiçbir şey demedim. Daha sonra hiç beklemediğim anda beni anne ve babasızlıktan vurdu kendisi.
Bana yetimsin dedi. Yani ben kaç yaşında insanım.
Yetimsin demedim ya.
Bana şimdiye kadar kimse bu cümleyi kullanmadı. Ben hiç şey yapmadım bile. Yani bunu saklamadım. Sonra bana dedi ki kendisi tekrardan, sen bunları kullanarak içeri geldin dedi. Yani Survivor'a katıldın dedi. Sen seçmelerde bunu kullandın dedi. Drama yaptın dedi. Oynadın dedi. Ben kardeşlerim için olduğumu burada hep söylüyorum zaten.
Yetimsin demedim ki ben ya.
Yani bana yetim demesi, anne babasından vurması hoş değil.
Ben söylemedim.
Anne babası sadece tek büyüyen ben değilim. Burada Volkan abi de var.
Ben de öyleyim.
Ben iyi değilim yani.
İnsanların yarasını deşmeyi çok seviyor ya.
Almeda ve yeni açıklamalarını dinleyeceğiz şimdi. Almeda, bu seferki açıklamaların ne?
Bir tartışma oluyordu takımda. O an bir konular konuşuldu. Ben de patatesimi yapıyordum erzaktan kalan. Erzağımız da bitti, açtık zaten. Oyuna gidecektik. Sonra Pınar, Tuğba, hani Senem yakın oldukları için Dilşah dedi ki bana tarafını seç. Bir oraya gidiyorsun, bir buraya. Ama ben kalkıp da Dilşah ya da Pınar'lara gelip de Dilşah senin hakkında bunu söylüyor. Oraya gidip de Pınar size bunu söylüyor demedim. Zaten öyle olsa burada arkadaşlarla konuşur. Ben dedim ki buraya geldim. Yusuf'la da konuştum, takımla da. Problem yaşamaya gelmedim. Ben niye Pınar'la kötü olayım, niye Ayşe'yle kötü olayım, niye Yusuf'la kötü olayım? Ben orada bir anda olayda içinde kendimi buldum. Öyle Dilşah tepki verince. Sonra olay oradan atışmaya geçtik. Şu konuda bir açıklık getireceğim önce. Dilşah yetimsin demedim. O bir atasözüydü.
Hayır, deyim de diyemezsin.
O deyimi kullandım. Bir dakika konuşayım ben bir. Deyimi kullandım ki ben de annesiz babasız büyüdüm. Ben babamı dahi yani görmedim yani yurt dışında olduğu için kendisi. Yani ben de çok rezil şartlarda büyüdüm ki bunu diyecek en son kişi benim ona. Evet, üzgünüm.
Tam olarak bunu söyledin bana.
Bugün ben ne kadar moralim bozulduğunu kendisi bilmiyor ki bu da Dilşah'a denk geldi o kelimede.
Şu an
Asla o şekilde demedim çünkü o lafı kendime de söylemiş oluyorum. Çünkü ben de aynı şekilde bir yetimhanede büyümedim ama ben de bir orada, bir burada, bir anneannemde, başkalarının yanında, bir dayımda hem de şiddetle büyüyen bir çocuktum. Ben de aynı şekilde yani Dilşah sana o konuda o şekilde söylemek istemedim.
kabul etmiyorum.
Ama o kelimeden sonra ben de olayın farkında değilim. Dilşah orada üzülünce ben orada aklıma geldi ben niye o kelimeyi kullandım diye üzüldüm. Yani özür diliyorum kendisinden o kelime için ama o kelimeyi bu atasözü olduğu için kullandım.
Kabul etmiyorum.
Ya moralim çok bozuk. Bugün oyunda bile oynamak istemedim. Yine çıktım beş karış, beş karış suratla oynadım.
Moralim bozuktu, hala bozuk. Çünkü çok mutlu bir ailede büyüyen bir insan olsam hani Dilşah bunu o şekilde anlayabilir. Ki ben Dilşah'la dedim ki bak geçmişte yaşadığımız problemleri kapatalım. Hani güzel bir şekilde anlaşalım burada dedim. Ama kalkıp da o kelime, o anki o sinir bağırış, ha olay da nasıl oldu? Bir anda Dilşah bana sert çıkınca ben ne olduğumu şaşırdım. Hani benlik bir olay da yoktu olay esnasında. Yüzüne gülüyorum dedim. Hani yüzüme gülüyorsun, yaptığı şeye bak dedim. İşte dedim demek ki dedim. Sonra o kelimeyi kullandım. Ya Acun Bey, benim buraya gelip de kimse bel altı, ben de burada bel altı vuruldum. Yani ama kalkıp da onu bel altı vurmam için yine diyorum, benim de çok mutlu bir hayatım olması gerek. Ben yine de özür diliyorum.
Kabul etmiyorum.
Türk halkından da özür diliyorum öyle bir kelimeyi kullandığım için. İyi hissetmiyorum kendimi. Moralim çok bozuk.
Dilşah.
Abi kesinlikle kabul etmiyorum. Kendisi bana gerçekten bunu söyledi. Ben de zor bir hayat geçirdim ama empati yapması lazım. Diyor ya kendisi ben bu hayattan geldim diye. Sen benim yaşadıklarımı bile bile beni bununla vuruyor.
Tamam da yetimsin demedim sana.
Hayır, hayır bak sen anlamıyorsun. Sen beni buradan vuramazsın.
Oradan vurmadım ki.
Sen diyorsun zor hayattan gelmem. Sen benim yaşadıklarımı bilmiyorsun. Ben seni vurmadım onunla. Ben hatta dedim ki sana konuşalım dedim. Gel ikimiz konuşalım dedim. Anlat dedim. Ben de anlatırdım ama sen beni dışarıdan izleyip gelip yetimhaneden vurdun beni. Yetimlikten vurdun.
Ben bu arada yetimhanede büyüdüm de bilmiyordum ki senin.
Abi dayanamıyorum.
Sonradan burada öğrendim. Daha aynı takıma geldik. Survivor'da öğrendim detayını.
Yapma, mağdur oynama lütfen.
Mağdur niye oynayayım ben? O laf için kullanılmıyor. O lafın adı öyle. O da sana denk geldi. Hatamın da farkındayım ama onu o niyetle demedim.
Abi ben güçlüyüm zaten.
Bunu biliyorsun. Sana da orada söyledim zaten. O anlamda söylemedim dedim hani biliyorsun.